Sabah gazetesi haberine göre Adnan Bey, istihbarat bilgilerinde silahsızlanmaya giden bazı adımlar atılmaya başlandı. Bakanlar Kurulu'nda ele alınan raporlara göre sahada şu hareketlilik yaşanıyor. PKK çatışma dönemi için planladığı Serhildan'da kullanmak amacıyla şehirlere taşıdığı hafif silahları toplamaya başladı. YDGH PKK'nın...
Ya kardeşim, <laughs> şimdi ben böyle kesmeler, yalanlar falan duyunca aklımızla alay edilmesinden kaynaklanan bir öfke oluyor içimde.
Evet.
Bu çok ayıp ya. Hafif silahları topluyormuş. Ağır silahları ne yapıyor? Onları yağlıyormuş. O silahların hepsini alır, toparlar. Biz toprağa gömeriz kanunla, hukukla inşallah. Onlar gömmezler. Böyle şeylerle bizi meşgul etmesinler. Bizim yani böyle yalanlara kulağımız tok. Yok istihbarat gelmiş de, yok salata gelmiş de. Bunların hiçbirinin aslı astarı yok. Hiç kimse inanmasın. PKK asla ve kesinlikle silah bırakmaz. Daha önce 3 yıl önce söyledim. Ya varlık sebebi ortadan kalkar.
Tabii.
Mahvolurlar ya. Yani onların kafasına göre. Siyasetle iş görüyor. Ya sen eski katillere kim yüz verir ya? PKK diyor siyasetle sahaya inecek diyor. Hepsi katil. Katili kim iktidar yapar ya? Onların silahtan vazgeçmesi mümkün değil onların kendi kafasına göre. Onların hakkından gelecek işte kanun hukuktur. Dolayısıyla bize böyle kafalama yapmasınlar. Ayıp oluyor. Hangi gazete dedim bunu?
Sabah gazetesi.
Sabah gazetesinden yanlış haber gelmiş. İnanmasın. Çok ayıp ya. Durup durup sabahın üstüne ne vazife bu? Yani adı gibi biliyor silah bırakmayacaklarını. Bu neyin kafalamasıdır ben anlamıyorum. Yani Sabah gazetesi hadi diyelim ki yanlış bir bilgi aldı. Onlara bir kafalama bilgi gitmiş. Peki siz niye naklediyorsunuz? Ve mübarekler yani.